Allah namına vermek ne demektir? Bir vecize işlemiştik. Allah namına ver, Allah namına al, Allah namına başla, Allah namına işle demiştik. Değil mi? Sözlerdeki vecizeden e, bahsetmiştik. Şimdi birincisini bunu bölüyoruz. Allah namına vermek ne demektir? Bakalım e, kim izah etmek istiyor? Söylemeyeceğim.
Mesela hocam bir fakir bir kuruş veriyor bir sadakaya.
Tamam.
Bir zengin de bir trilyon veriyor bu sadakaya.
Tamam.
Ama o fakirin eline o bir kuruş çok zor geçiyor. Ama o zenginin eline çok kolay geçiyor bir trilyon.
Hı.
O, o zengin diyor ki ben öylesine vereyim yani. Herkes beni gö- güzel görsün ve hep sadaka veriyor zannetsin. Çok sadaka veriyor zannetsin. Ama evet hocam.
Herkes ondan bahsetsin diye.
Ama mesela o fakir bir kuruş veriyor. Yani hocam bayağı bir değerli onun parası.
Tamam.
Mesela hocam şimdi o
Yani onun bir kuruşu o diğerinin o parasından daha, o zenginin o kadar verdiği paradan daha mı kıymetli oluyor?
evet hocam.
Niçin kıymetli oluyor? Çünkü
Çünkü neden hocam? O fa- zengin dedi ki herkes beni iyi görsün. O öyle Allah fakir diyor ki ben verirsem belki sevaba girerim.
fakir nasıl düşünüyor?
Benden daha fakirler olur. Ondan belki gider o para.
Veya Allah benden razı olsun diye.
Aynen.
Aman başka? Söyle bakalım Eymen.
Hocam mesela bazı panolarda yazıyor ya, kurban için böyle Afrika'ya falan para gönderiniz diyor.
Hı. Tamam.
Mesela dedem o parayı gönderiyor, diyor ki Allah benden razı olsun diyor. Yani onlar için veriyorum, sevap için.
Güzel.
Onlar da biz yiyorsak onlar da yesin diyor. Sadaka veriyor. Allah demiş ya.
He, ama dedin ya, yani sevaptan da öte en başta Allah benden razı olsun diye.
Evet, evet. Evet, evet. Çünkü çünkü Allah da demiş ya sadaka veriniz eğer durumunuz varsa.
Tamam.
Al- Dedem de ondan dolayı veriyor.
Güzel. Güzel. Ee, bir dakika. Şimdi söyle bakalım Ali Seyit.
Hocam Allah namına ver demek şöyle hocam. Mesela birisine e, para vereceksin ya hocam, fakir birisine.
Tamam.
Mesela onu internette çekip paylaşmak Allah namına ver demek olmuyor hocam. O YouTube'da, evet hocam.
Ha, gizli mi yapacak?
Gizli yapacağım. Herkese iyi görünmek için yapmayacaksın hocam.
Hmm. Yani hem gizli yapacaksın hem de sadece ben bunu yapıyorum, Allah bu fiilimle benden razı olsun diye yapması gerekiyor.
Evet.
Güzel. Söyle Osman.
Hocam şimdi
Muhammed.
ben diyelim hocam bir tane arkadaşıma kalem verdim hocam.
Hı.
Ee, kimisi diyor işte e, ben bana kalem veriyor. Sen- Ben sana kalem verdim işte. Ee, ben senden şeyim falan diyor hocam. Ee, bazıları da bana veriyor hocam. Al kalem senin olsun işte Allah rızası için falan verdim diyor hocam. İşte hocam bazı arkadaşlarım veriyor. Ee, diyor ben sana verdim zaten ne kadar verdim. Kimisi de diyor Allah rızası için.
Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar.
Ne yapıyorsun yerde be?